Selam millet, ben Berkay, namı diğer El Turco, yani bu topraklardaki Türk kalkanı.
Ben Genelkurmay Cumhurbaşkanı Başbakanınızım.
YouTube kanalımın ikinci videosuna hoş geldiniz. Bugün sizi sadece Amerika yollarında bir gezintiye çıkarmayacağım. Aynı zamanda kendi hayat yolculuğuma da misafir edeceğim. Evet. Hem asfalt hem hayat. İkisi bir arada. Adeta bir alana bir bedava formatında. Gel vatandaş gel. Sıcak sıcak fırından yeni çıkmış lezzetli bir video sizi bekliyor. Colorado'nun doğasıyla iç içe. Bazen sincaplı, bazen çamurlu yollarında ilerlerken bu ülkeye nasıl geldim, neler yaşadım, kim bana welcome dedi, hepsini anlatacağım. Hazırsanız kahvenizi kaptığınız gibi arkanıza yaslanın. Çünkü bu sadece bir video değil, Türkiye'den Amerika'ya uzanan bol virajlı bir hikaye. Kahkahası var, iç geçirmesi var, yok artık dedirtecek sahneler bile var. Şanzımanınızı boşta bırakmayın, başlıyoruz. Ama şarkının aksine olaylar pek de öyle klip gibi ilerlemedi. Nasıl mı? Vize sürecim tam bir gerilim filmiydi. Dosyamı başka ülkeye mi taşıyayım? Mülakat daveti geldi mi? Dosya numaram çok mu yüksekti? Her gün farklı bir sahne ama hep aynı oyuncu. Yani ben. Başrolde ben varım ama senaryoyu Ankara yazıyor. Ankara'nın dikkatini çekmek için AI kullanarak video mu çekmedik? Kısacası yaşadıklarımızı anlatsam kitap olur. Sonunda o zorlu bekleyiş bitti. Konsolosluktan mail geldi. Ben de mülakata gidip vizemi, yani diğer bir deyişle çikolata fabrikasına giden o altın bileti almıştım. O an ne mi yaptım? Hiçbir şey. Ne bağırdım ne zıpladım. Sadece vizeme bakıp içimden hadi bakalım başlıyoruz dedim. Çünkü asıl macera şimdi başlıyordu. Şimdiki El Turco valizini çoktan hazırlamıştı zaten. Ne varsa tıkıştırdım bavula. Umut, stres, biraz hayal, biraz da ya tutarsa hissi. Anlarsınız ya.
Ya ne anlatıyorsun be abla, gözünü seveyim be abi.
Ve evet, kulağımdaki tek bir soundtrack vardı. Rafet El Roman'dan Macera Dolu Amerika. Amerikan Rüyası mı? Survivor veya reality show mu? Bilmiyorum. Ama ben çoktan hazırdım. Hadi Amerika, sahne senin ama Franda...
Borcu anladın mı? Bu bura.
Hadi Amerika, sahne senin ama fragmandaki gibi çıkmazsan bozuşuruz bak diye de ekledim kendi kendime.
Yok ya. Allah Allah. Vay be.
Bizans.
Allah Allah. Oo.
Dostlar sorduğumda New York'a uçuyorum, hot dog yiyeceğim diyordum. Diğer kısmını söylemiyorum. Çünkü annem de bu videoyu izliyor. Beni mazur görün. 1 Ağustos'ta Amerika'ya adımımı attım. İstanbul'dan Denver'a direkt uçuş yoktu. Önce New York'a uçmak zorunda kaldım.
Amerika'dayım. New York'tayım.
Ama İstanbul'daki uçuş gecikince New York'taki aktarmayı kaçırdım. Suç bende mi? Hayır. Bir kamp çantası, iki büyük valiz, havalimanında saatlerce mahsur kaldım. Türk Hava Yolları JetBlue'yu suçladı. JetBlue ise Türk Hava Yolları'nı. Benim bu noktada pes ettiğimi düşündüyseniz yanılıyorsunuz. Etmedim. Etmedim. Mücadele edip hakkım olan bileti geç de olsa alıp yaklaşık 10 saat sonra Denver'a uçabildim. 4 saatlik bir yolculuğun ardından 2 Ağustos sabahı Colorado'ya vardım. Eve geldim, valizi bıraktım ve blackout. Tam 48 saat uyumuşum. Jet lag, yol yorgunluğu, bir de içsel dramalar derken beyin fişi çekmiş. O an dedim ki işte bu Amerika'nın hoş geldin tokadı. Ben sarılmasını tercih ederdim, o ise tokat atmayı. İlk işim bir yaşlı bakım merkezindeydi. Ölümden önceki son çıkış gibi düşünebilirsiniz. Burada mutfakta çalışıyordum. Tabakları yıkadım, yerleri sildim, soğan doğradım. Yani ne varsa yaptım. Sonrasında kısa bir süreliğine süt işleme tesisine geçtim. Sütle aram iyiydi ama sabah saat 4'te uyanmak bana göre değildi.
Derken evime yakın bir markette iş buldum. Tamam dedim, en azından artık sabahları buz gibi havada pedal çevirmem. Evet, şaşıracaksınız ama bisikletle işe gidip geliyordum. Kar yağarken soğuk hava yüzüme Ivan Drago'nun yumrukları gibi çarpıyordu. Kendimi Rocky Balboa gibi hissetmemek mümkün değildi. Gerçek şu ki burada kimse seni düştüğünde yerden kaldırmıyor. Kalkmak mı istiyorsun? Kalkacaksın. Yani diğer bir deyişle acı yok Rocky. Ben de öyle yaptım. Kalktım. Karın üstünde düşmeden, usanmadan pedal çevirerek. Çünkü bazen hayatta vites düşürmek için fırsatınız yoktur. Ya basarsınız pedala ya da orada kalırsınız. Zamanla hem ben hem İngilizcem gelişiyordu. Artık başka bir sektördeyim. Mükemmel olmasa da daha iyi bir saatlik ücretle çalışıyorum. Araç tamiri, alım satım, ne iş olursa yaparım modundayım. Şu anda hayatım daha düzenli, daha özgür. Artık sadece hayatta kalmıyorum, hayatı yaşıyorum. En güzeli de kimseye muhtaç değilim. Ve öğrendim ki güçlü oldukça zorluklar küçülüyor. Bu arada yıllardır hayalini kurduğum o motosikleti sonunda alabilecek duruma gelmek hoş bir his. Rüzgar yüzüme çarparken içimden şunu diyebiliyorum. Evet Berkay, bunu başardın ve fazlasıyla hak ettin. Ehliyet işi burada başlı başına bir serüven. Her eyaletin kuralı ayrı ama genel mantık aynı. DMV dedikleri yere gidiyorsunuz. Önce yazılı sınav, sonra ise direksiyon sınavı. İkisini de geçerseniz ehliyetiniz cepte. Ben Colorado'da bunları yaptım. Yazılı sınavı geçtikten hemen sonra geçici ehliyet veriyorlar. Hadi bakalım, bu da deneme sürümü gibi bir şey diye düşünebilirsiniz. Sonra direksiyon sınavına giriyorsunuz. İstersen özel sürüş okullarında da sınava girebiliyorsunuz ama bazılarının fiyatları ehliyetten çok helikopter lisansı gibi. Araba ya da motor almak burada çok zor değil ama dikkat şart. Amerika'da isterseniz şahıstan alın, isterseniz galeriden fark etmez. Önemli olan aracı almadan önce mutlaka Carfax gibi sistemlerden aracın geçmişine bakmanız. Çünkü dıştan iyi görünen bir araba içten kurtlu bir elma gibi olabiliyor. Aracı aldıktan sonra DMV'ye gidiyorsunuz. Aracı üzerinize alıyorsunuz. Plaka çıkartıp sigorta yaptırıyorsunuz. Ben hayalimdeki motoru bir galeriden sıfır aldım.
Önce sigorta yaptırdım, sonra plaka işini hallettim. Galeri zaten size 2 aylık geçici bir plaka veriyor. O plakanın süresi dolmadan önce DMV'ye gidip bu bahsettiğim işlemleri yapmanız gerekiyor. Burada sigorta fiyatı yaşınıza, sürüş geçmişinize, hatta kredi skorunuza göre değişebiliyor. Yani geçmişiniz biraz bile karışıksa sigorta sizi direkt riskli olarak dosyaya atıyor. Özetle ehliyet veya araç almak çok büyük meseleler değil. Ama her şey gibi dikkat ve sorumluluk istiyor. En güzel tarafı da şu, burada gerçekten bir şeyler yapmak istiyorsanız karşılığını alıyorsunuz. Çabanız boşa gitmiyor. Sıradaki hedefimiz ise ev almak. Kolay mı? Değil, farkındayım ama imkansız da değil. Eğer kredi notunuz iyiyse, biraz da peşinatın varsa mortgage ile ev sahibi olabiliyorsun. Tabii bu işte de sabır istiyor. Banka süreci, eyalet vergileri, evrak işleri derken iyi bir hazırlık gerekiyor. Ben şimdiden planlarımı yapmaya başladım. Nerede yaşamak istiyorum? Nasıl bir ev hayal ediyorum? Hepsini tek tek düşünüyorum. Kafamdaki hedef belli. 2026. Umarım bir gün bu kanalda keyifli bir şekilde ev turumuza hoş geldiniz videosunu da çekerim. Evet dostlar, geldik videonun sonuna. Anlattım, içime döktüm. Karın üstünde pedal çevirdim. Ehliyetin peşinden DMV yollarını aşındırdım. Yani bu videoda bir nevi yolculuktu. Hem Amerika'da hem kendi içimde. Ama burası final değil. Daha anlatacak çok şey var. Belki bir sonraki videoda yaşam maliyetlerini size aktarırım. Kim bilir. Siz yeter ki burada olun çünkü anlatacak çok şey var. Ve videoyu sonlandırmadan önce eklemek isterim ki bazen yaşadığın yer seni tanımlar sanırsın. Ama aslında mesele nerede olduğunla değil, nereye gitmek için yola çıktığındır. Belki şu anda doğduğun, büyüdüğün, hatta zaman zaman boğulduğun o topraklardasın. Belki etrafındakiler sana olmaz, başaramazsın diyor. Ama şunu unutma ki bu hayatta sadece yaşamak için var olmadık. Sıramızı beklemek için de değil. Kendi yolumuzu çizmek için buradayız. Beklemek zorunda değilsin. Vazgeçmek zorunda ise hiç değilsin. Kimsenin senin için inşa etmediği o hayatı sen kendin adım adım inşa edebilirsin.
Yeter ki bir yerden başla. Yeter ki bir yerden başlamak iste. Araştır, öğren ve denemekten korkma. İnsan en çok kendini tanıdıkça büyür, öğrendikçe özgürleşir. Ve yeter ki cesaretin konfor alanından bir adım önde olsun. Belki daha önce kimsenin gitmediği yere senin gitmen gerekiyordur. Belki de hiç kimsenin inançla yürümediği bir yolda senin iz bırakman gerekiyordur. Ve şunu unutma, hayallerin gökyüzünü aşabilir. Evet. Ama ilk adım çoğu zaman evinin arka bahçesinden başlar. Yalnızca senin duyduğun bir iç sesle artık yeter, ben de başaracağım dediğin o sessiz anla. Ve işte o an tüm hayatın değişebilir. O tek adımın bir kapı aralar ve o kapıdan geçmek için kimseye ihtiyacın yoktu. Sadece kendine. Çünkü bu hayatı ya başkalarının izinden gidersin ya da kendi yolunu çizersin. Ve bazen fark yaratmak için büyük şeyler yapmana da gerek yok. Sadece başlaman yeter. Videom hoşunuza gittiyse beğenmeyi, paylaşmayı ve abone olmayı lütfen unutmayın. Kendinize dikkat edin ve unutmayın, hayatta bazen yokuşlar olabilir ama vites hala sizde. Görüşürüz El Turco tayfası. Hoşça kalın.